Merhaba, Şöhretin Dünyasına Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle pek çok insanın, kadının ve annenin merak ettiği bir konu. Sütü nasıl kaynatmalıyız? Nasıl kaymak tutturulur? Bunların püf noktalarını paylaşacağım sizinle. Öncelikle tabii ki güvendiğiniz bir yerden çiğ süt almalısınız. Veteriner kontrolleri olmalı, ilaç kullanılmamalı, antibiyotikle olmamalı. Otlakta otlayan inek sütü olmalı diyeceğim ama bunu bulmak çok mümkün değil ama araştırırsanız doğru adresleri bulacağınıza inanıyorum. Sütümüzü tencereye koyuyoruz ama tencereye koymadan önce tencereyi sudan geçiriyoruz arkadaşlar. Sudan geçirdikten sonra kaynatmak istediğimiz sütü tencereye koyuyoruz. Tabii tencerenin biraz büyük olması lazım ki biraz taşıyacak, kabaracak. Sütümüz tenceremizden taşmasın. Ocağımızın altını yakıyoruz. Ve mutlaka sütün başında duracağız arkadaşlar. Sütün başında durmazsanız hiç anlamadığınız bir anda sütünüz taşar ve güzelim köpükler tencereden fırınınıza yayılır. O yüzden sütü asla yalnız bırakmıyorsunuz. Benim annemin bir sözü vardı. Sütü yalnız bırakmayacaksın, utanır, taşar derdi. Hakikaten öyle. Tam hiç ummadığınız bir anda sütünüz taşabilir. Dediğim gibi öncelikle tenceremizi sudan geçiriyoruz. Sudan geçirdikten sonra sütümüzü koyuyoruz. Bu bizim sütümüzün tabanının tutmamasını sağlayacak ve mutlaka karıştıracağız. Kaynama boyunca arkadaşlar karıştıracağız. Eğer güzel bir süt kaynatmak istiyoruz, dibi tutmasını istemiyorsak ve renginin kararmasını istemiyorsak sütümüzün başında duracağız ve sürekli karıştıracağız. Evet arkadaşlar, sütümüz yavaş yavaş köpürmeye başladı. Ben genelde 3 litre süt kullanıyorum. Bu sütün bir kısmını yoğurt yapıyorum. Bir kısmını kaymak olarak sabah kahvaltısında tüketiyoruz. Bir kısmını da çocuklarıma muhallebi, sütlaç ya da sütlü tatlılar yapıyorum. Özellikle kızlarımdan Simay krem karameli çok seviyor. Krem karamel yapıyorum. Tabii anne olduktan sonra bazı şeylerde çok hassaslaşıyorsunuz. Önceden çok önemsemezdim ama çocuklarım olduktan sonra artık evde yoğurdumu kendim yapıyorum. Kefirimi kendim yapıyorum. Çiğ süt alıp kaynatıyorum güvendiğim bir siteden.
Ve süt nasıl kaynatılır, ne kadar kaynatılmalıdır doğru cevabını en sonunda tabii ki annemden öğrendim. Aslında kulak dolgunluğu varmış ama unutmuşuz, yıllar geçmiş. Bir taşım kaynatın derlerdi biz çocukken. Bakın gördüğünüz gibi taşıyor. Ve benim bunu hemen altını kapatmam lazım yoksa taşıyacak. Bir taşım kaynattıktan sonra arkadaşlar ben bunu daha küçük bir tencereye alacağım. O tencerede bir dakika daha kaynatacağım karıştırarak ki köpüklerin içerisindeki herhangi bir zararlı patojen varsa onlar da steril olsun. Çok uzun süre kaynatmıyoruz arkadaşlar. Sütü çok uzun. Biz daha çok yoğurt olarak tüketiyoruz. Dediğim gibi hemen bunu daha küçük bir tencereye alıyorum ki hem kaymak daha güzel tutuyor küçük tencere olduğu için, hem de bir taşım kaynatmış olduk. Bir dakikada böyle karıştırarak kaynatacağım. Ve ben çocuklarımda, ailemde özellikle inek sütü alerjisi oldu. Ve ben 1,5 sene süt ve süt ürünleri, özellikle inek yemedim emzirirken. Çünkü çok ciddi alerjisi oldu çocuğumun. Onun da diyetini yaptım uzun süre ve çok uzun süre keçi sütü ürünleri kullandım. Keçi sütü peyniri, keçi sütü yoğurdu, keçi sütü kaymağı, onları kullandım. Çok şükür şimdi biraz azaldı gibi ama yine de temkinli hareket etmek istiyorum. Keçi sütü alıyorum daha çok. Kendimiz tüketeceğimiz zaman inek sütü alıyorum. Çocuklarım için de keçi sütü alıyorum. Dediğim gibi bunu bir dakika boyunca bir taşım kaynatıyorsunuz. Bir taşım kaynattıktan sonra bir dakika boyunca böyle karıştırarak pişiriyorsunuz. Bunun püf noktası bu arkadaşlar. Diğer püf nokta, nasıl kaymak tutturulur? Evet, önemli bir konu. Biz kaymağı çok seviyoruz. Özellikle ben süt kaymağına bayılıyorum. Çocukluğumda anneannemin köyüne giderdik. Annemin köyüne. Orada tabii çok manda vardı. Aslen Afyonluyuz. Anneannem sütü kaynatırdı.
Böyle duvarlarda böyle oyuklar olur. Evin duvarlarında. İsmini şu an hatırlamıyorum ne olduğunu. O kaynattığı sütü oraya koyardı. Orada yavaş yavaş soğurdu süt. Ama ertesi gün inanılmaz bir kaymak. Yani abartmıyorum. Şöyle bir manda kaymağı. Torunlarım yesin diye önümüze koyardı. Allah sağlıklı uzun ömürler versin anneanneme. Çok manda kaymağı yedik. Evet. Böyle kaynatıyoruz. Arkadaşlar bunu bakıyorum. Süreye bakalım. Tahmini ocağa koyduğumdan beri 13 dakika geçmiş. 13 dakika geçmiş. Bazı internet sitelerinde baktım da 10 dakika kaynatın diyor. 10 dakika kaynatılmaz arkadaşlar bir süt. Hiçbir yararlı ürünü kalmaz içerisinde 10 dakika kaynatırsanız. Evet, hemen kapatıyoruz. Ve biz bunu yavaş yavaş soğuması için oda sıcaklığında bekleteceğiz. Oda sıcaklığına geldiği zaman da ağzını kapatıp buzdolabına koyacağız ve bir gece bekleteceğiz arkadaşlar. Ne kadar kaymak tuttuğunu da bir gün sonra sizinle tekrar videosunu çekeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, almış olduğumuz çiğ sütümüzü içindeki yararlı bakterileri ve mikroorganizmalara nasıl zarar vermeden, nasıl onları yok etmeden kaynatacağımızın püf noktalarını sizinle paylaştım. Sütümüzü kaynattıktan sonra 24 saat ya da 36 saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Neden? Kaymak elde etmek için. Bu yöntemle çok güzel kaymaklarınız olacak. Sabah kahvaltılarında keyifle ve lezzetli yiyeceksiniz. Benim çocuklarım da bayılıyorlar. Ek gıdaya geçtiğimizden beri ben çocuklarımın mamalarına mutlaka kaymak, özellikle kahvaltılarında kaymak koydum. Çok severek yediler. Buzdolabında dinlendirmiş olduğumuz ve kaymak tutturduğumuz sütümüzün üzerinden şimdi kaymağımızı alacağız. Kenarlarını ayırıyoruz.
Tabii almış olduğunuz sütün dönemine göre, cinsine göre tutturacağınız kaymak miktarı değişebilir. Ama bize bir 3 litrelik sütten gayet güzel kaymak çıktı. Sizinle beraber bu ayırmış olduğumuz süt kaymağından nasıl süt kreması yaparız, onu paylaşacağım. Ben bu süt kremasını çocuklarımın her kahvaltısına bir ya da iki tatlı kaşığı koydum. Ayrıca paylaşmak isterim. Süt kaymağının çok önemli bir faydası da var. Çocuklarınızın dişlerinin çıkmasını kolaylaştırıyor. Çocuklarınız diş çıkarırken mutlaka denemelisiniz. Diş çıkacak olan bölgeye kaymağı sürün. Zaten lezzetli yiyeceklerdir onları şapur şupur. Evet. Gördüğünüz gibi süt kaymağımız hazır.